Gökhan.
otuz bir. Ben kendimi susturuyorum zaten oğlum. Ben öyle oynamam.
Ya oğlum hayır ya hayır. Bizde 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 devam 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 devam.
Benim.
Oh my god.
Am right.
Gel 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 gel. Arkanı dön. Arkanı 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 arkanı. Dur arkanı. Pardon kanka. Yarın bir gün geliyorum. Ne diyor bu amına?
<clears throat> Sen pot mu bastın?
A- Pot almamışım.
Kim geldi? Hayır oğlum, pot bastın az önce.
<laughs> Yok oğlum ben almamışım pot.
A few moments later.
Sen almışsın.
He, aldım. Kanka basmışım. elli gold da asistan geldi. Ben de elli gold nereden geldi diyorum.
Mal.
C T R'li iki basarken yanlışlıkla iki bastım.
İki çekiyor.
Oo, bot lane'e po. Aha, sıçtın ki sen.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Adam full sana oynuyor.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Ben bir şok.
Ananı bacını.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Bota gidiyorum amına koyayım.
Lan ne yapıyor bu oç? Yardım, yardım.
Ben gelemem abi.
Help me, help me. Sen nasıl geleceksin zaten geri zekalı.
Vayne'den isteyeceksin. Vayne orospu çocuğusundan isteyeceksin.
Amına. Vayne gelmiyor kanka.
I have two sides.
Vayne senin var ya gelmişini geçini Vayne senin var ya.
Çocuğunu pusurum orospu çocuğu.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Orospu çocuğu seni.
Sensin o orospu çocuğu. Evet evet.
Q'sunu harcat.
Ha senin amına koyayım ben.
Ya bu nereden biliyor kanka? Görüyor mu? Görüyormuş.
Görüyor musun? Görüyormuş.
Aynen. Ananın amı. Aynen.
Görüyorum bak. İstediğin kadar vur. Amına kodumun doğurdu. Vur.
Warwick burada. Ananı satayım. Çalamadım be.
Geliyorum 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 geliyorum.
Efendim, bir dakika susar mısın?
Vur. Öldün orospu çocuğu.
Öldü.
Ben sana flash'ı koyarım. Hiç umurumda da değil. Bana salsana canım. Senin ananı sikeyim ben. <laughs>
A- alın orayı.
Ezreal o karına tecavüz edeyim.
Tipe bak kanka ya.
O ne oğlum, ne yapıyor bu?
Tipini siktiğim ya.
Amına koyayım.
Farm yap yanımda.
Biz mi aptalız?
Geri zekalı ya. Abi bak şurada savaşıyorum bak.
Beni taşıyacak.
Savaş buradan başladı, ben Vayne'e güvendim. Yoksa ben kaçardım ondan. Savaş şurada baş... Ben oynamam ki. Al al kan öl. Bana ne umurumda değil ki. Şerefsiz pislik öl. Amına kodum çocuğu öl. Geri zekalı öl.
Öldüm.
Öl. Evladı öl.
Öyle dedin ya, öldüm amına koyayım. Öldüm.
Siktir git.
Biraz ghost'u geç attım. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Osurdum şu an. Pyke falan geliyor ya. <laughs> Ananı sikeyim ya. Oli kurtçuk seri koş. Aa, ananı sikmedim mi? Vayne, Vayne ananı sikmedim mi? Orospu çocuğu. Sen milletin yerini söyle. Aha. Aha olacağı bu. Aha olacağı bu. Aha olacağı bu. <laughs> Oğlum ona bir ne lan?
Aynen kanka, tryhard maç oynayacağız, kazanacağız.
Biz biz de intiliyoruz da yani o kadar <laughs> intlemiyoruz. Türümü görmüyor musun?
Yetişir miyim lan ona?
Bak ben ne güzel Mundo'ya tecavüz. Aa neye tecavüz? Ne geldi amına koyayım.
Ben de buradayım, gel oyna.
Bana gel ya.
Oyna oyna.
A few moments later.
<gasps> Oo, Jinx ölmüş. Win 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 win.
Ananı sikeyim.
Daha önünde minyon olduğunu görmüyorsun amına koyayım. Götürüm.
Help me brothers. Help me brothers. Sikerim ben böyle oyunu ya. on kişi gelin, on kişi. on kişi gelin, on kişi.
Benim kimsem yok tamam.
<laughs>
Serraherime.
Az mı?
Senin kafanı sikeyim.
Kanka bana gelmen var mı?
Yok. Ben Vayne'im kanka.
Nasıl yok orospu çocuğu, gelsene, ölmüyorum işte.
Ben Vayne'im. Tam geldim hadi.
<laughs> Tamam gel. Geri gidiyor öyle.
Abi mama yeter.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz adam.
Konuş artık.
Ben konuşamadım.
<laughs> Gırnime.
Re reset resetlendi amına koyayım senin yüzünden ya. Al işte Warwick de geldi. Kaç amına koyayım. Ulti bastı enayi. Serraherime.
Wanna see me fall? Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body.
Lan gel lan buraya Serraherime.
Sere hrime, sere hrime, sere hrime, sere hrime.
Serraherime. <laughs> Koskiş keşkik amına koyayım.
Valla.
Biravuz.
Çete bak, çete bak.
O ne oğlum başım pastikim.
Abi ben anlamadım.
Biz onu işte. <laughs>
A few moments later.
Biz onu işlemedik.
Biz onu işlemedik.
<laughs>
<laughs> Müfredatta yok muydu? <laughs> Başım spas dikim.
Oha, ne diyor?
Ananı sikim öldü. Sikeyim.
Aa, asit bile almadım. Oğlum benim var ya taşıyacak amına koyayım, gel.
Vayne içinden geçiyor. Harbi o ben ne dedim sana Vayne taşır amına koyayım.
A few moments later.
Ha Vayne, Vayne porno.
Bay çayı oynamaz. Beyler.
Yakış.